Vallahi helal olsun sana ya.
Abi izliyorlar. Buraya gelip yiyorlar da. Hem buradan destekleyip hem yiyorlar.
Aynen.
Her şeyi yapıyorlar. Sağ olsunlar bir taneler.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar
Geleceğim biliyor musun? <clears throat> Geleceğim bak göreceksin.
beklerim abi.
Mutlaka geleceğim.
Ne zaman istersen.
Hadi iki tane gül kaldı arkadaşlar. Vallahi ne güzel.
Evet arkadaşlar bizde de bir gül kaldı.
Orası neresi?
Bir gül birinden.
Orası neresi?
Hız görevi lazım bir gül.
Orası nere?
Teşekkür ederim.
Orası neresi? Teşekkür ederim.
Burası İzmir Alsancak.
Yok yok. Arka taraf. Arka taraf ne?
Arka taraf bir optikçi abi.
Ha, o, senin, hayır, senin şu an durduğun yer.
Benim durduğum yer belediyenin verdiği resmi bir yer. Arkadaşlar bu arada çarpıyı kız görevi başladı. Belediyenin verdiği resmi bir yer, bir dükkan değil abi. Her şeyi var ama seyyar değil. Öyle söyleyeyim abi. Yani
Maşallah ne güzel görünüyor be. Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl istedi canım şu anda? Çayla of of of.
of, of, of. Canını çektirmek istemiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen o kadar şey yapıyorsun. Nasıl kilo almıyorsun ya?
Ceyhun abi sen ne yaptın?
Ey maşallah. Ey maşallah. Serhat'cığım teşekkürler.
Ceyhun abi. Ceyhun abiden Leon ve Aslan geldi.
Maşallah. Ey maşallah.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk defa aslan alıyorum. O da senin şerefine, biliyor musun?
Estağfurullah ne demek ya. Çok selamlar. Kim attıysa ellerine sağlık, kesesine bereket.
Adamsın Ceyhun abi.
Ceyhun Bey'e kim attıysa ellerine sağlık, kesesine bereket.
Normalde benim şu an ağaca falan tırmanmam gerekiyor abi de şu an karşımda sen olduğu için kendimi zor tutuyorum şu anda.
Estağfurullah ne güzel yapmış be. Ceyhun Bey ne kadar güzel bir şey yaptı baksana, helal olsun.